Fermentasyon ve oksijenli solunumda hangileri ortak olarak görülür? Fermentasyon ve oksijenli solunumda glikoliz ortaktır. Piruvata kadar gerçekleşen tepkimeler ortak olarak gerçekleşmektedir. Her ikisinde de substrat düzeyinde fosforilasyon tepkimeleri gerçekleşir. Oksijenli solunumda farklı olarak oksidatif fosforilasyon da görülür. Enzimin katalizörlüğü her ikisinde de görülen durumdur. Bütün tepkimeler enzimatik olarak gerçekleşmektedir. Organik son ürün oluşumu fermentasyonda görülür. Etil alkol veya laktik asit organiktir. Ancak oksijenli solunumun son ürünleri olan karbondioksit ve su inorganiktir. Dolayısıyla oksijenli solunumda son ürün organik değildir. Burada cevabımız 1, 2, 3 olacak. Yani B şıkkı olmalıdır. Laktik asit fermentasyonu ile ilgili hangileri doğrudur? Net ATP kazancı oksijen solunuma göre daha azdır. Doğru. Net ATP kazancı 2 ATP'dir. Oksijenli solunumun net ATP kazancı ise 32 ATP'dir. İnsanda bazı hücrelerde görülür. Doğru. Bütün hücrelerimiz laktik asit fermentasyonu yapmaz. Çizgili kas hücrelerimizde görebilmekteyiz. Sitoplazmada başlar, sitoplazmada biter. Bir organel içerisinde laktik asit fermentasyonu gerçekleşmez. Doğrudur. Oluşan son ürün organiktir. Çünkü son ürün laktik asittir. Laktik asit organik bir bileşiktir. Bu da doğrudur. Cevabımız bundan dolayı E şıkkı olacaktır. Glikozun oksijenli solunumda tüketilmesi sırasında yukarıdaki olaylardan hangileri oluşurken NAD indirgenir? Burada NAD'ın indirgenmesi, yükseltgenmesi şu demektir. NAD hidrojen alarak indirgenir. Yani NADH artı H molekülüne dönüşür. Buna indirgenme diyoruz. İndirgenme. Tersi olursa yükseltgenme gerçekleşir. Yükseltgenme. Yani şunu demek istiyoruz bu soruda. Hangi molekülün tüketilmesi sırasında NADH oluşur? Evet. Şimdi bu açıdan baktığımız zaman asetil koenzim A, asetil CoA tüketilirken Krebs gerçekleşir. Krebs'te NADH molekülleri üretilmektedir. Piruvat asetil koenzim A'ya dönüşürken CO2 açığa çıkmakla beraber NAD hidrojen yakalar ve NADH oluşur. Sitrik asit Krebs'in ilk ürünüdür. Sitrik asit oluşurken NADH oluşmaz. ATP sentezi sırasında NADH oluşumu görülmez. Dolayısıyla burada cevabımız A şıkkı olmalıdır.
Canlılarda reaksiyonlarından hangileri glikoz molekülü ile başlar? Solunumun glikoliz tepkimeleri glikozla başlar. Krebs asetil koenzim A ile başlar. ETS ile NADH veya FADH'ın hidrojen aktarımıyla başlayan reaksiyon zinciridir. Burada cevabımız A'dır. Laktik asit fermentasyonu ile alkolik fermentasyonda hangileri farklıdır? Üretilen ATP miktarı ortaktır. Her ikisinde de 2 ATP üretilir. Kullanılan son ürün enzimleri farklılık gösterecektir. Bundan dolayı zaten fermentasyon tepkimelerinde farklılık görülüyor. Laktik asit fermentasyonunda laktik asit, etil alkolde ise etil alkol oluşumunun nedeni kullanılan enzim çeşidinin farklı olmasıdır. Zira pirivattan bu ürünler oluşmaktadır. Karbondioksit üretimi etil alkol fermentasyonunda görülür, laktik asit fermentasyonunda görülmez, ortak değildir. Farklıdır. Evet. Sitoplazmada aktivasyon enerjisi olarak sitoplazmada aktivasyon enerjisi için harcanan ATP miktarı 2 ATP'dir. Artı 2. Burada yukarıda yazdığım üretilen ATP nettir. Net ATP miktarı ama üretilen yani net olmayan ATP miktarı ise 4 ATP'dir. Harcananı düştüğümüz zaman net 2 ATP kalır. Dolayısıyla farklılık gözüken durumlar, bakın dikkat edersek 2 ve 3'tür. Cevabımız burada C şıkkı olmalıdır. Ökaryot bir hücrede ATP sentezi yukarıdaki yapıların hangilerinde gerçekleşir? Glikoliz tepkimelerinde gerçekleşir. Glikoliz sitoplazmada gerçekleşmektedir. Mitokondri zarları arasında ATP sentezi gerçekleşmez. Proton yüklemesi olur. Protonlar iç zar üzerindeki ATP sentazdan geçerken ATP üretilir. Bu durum ise matrikste gerçekleşmektedir. Yani matrikste ATP üretimi olur ama mitokondri zarları arasında ATP üretimi gerçekleşmemektedir. Cevabımız 1 ve 3'tür.